Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, Anlamayan Kalmasın serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde paragrafta hangisinden yakınmaktadır yazar, şair, kişi vesaire gibi soruları ele alacağız. Yakınma. Yakınma nedir dostlarım? Şikayet değil mi? Şimdi şikayetimiz karşımızda bulunan kişiyle ilgili ise atıyorum Ankara'ya kadar geldin de beni ziyaret etmedin. Sen etmedin. Bu sitemdir karşımızda. Ankara'ya kadar geldi de beni ziyaret etmedi. O arkasından konuşuyorum. Dedikodu gibi. Buna da yakınma denir dostlar. Unutmayalım. Sitem ve yakınma ortak noktası ne? Şikayet. Ama karşımızdakine bunu söylüyorsak sitem, mekanda olmayan bir kişiden bahsediyorsak yakınma olur. Şimdi paragrafta yazarımız bir şeylerden yakınacak, bir şeylerden şikayet edecek bir konu sorusudur bu aslında. Ancak sınırlandırılmış bir konudur. Paragrafın geneli, genel olarak bir konudan bahsediyordur ama biz özellikle onun şikayet ettiği şeyi bulmaya çalışacağız. Bazı sorular çok tehlikeli ki ondan bir tane örnek koydum. Gelin birlikte değerlendirelim. Tabii önce ufak bir destek. Haydi bakalım. Şimdi bu parçada yazarın asıl yakındığı, bak, tehlikeli soru bu. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Metinde şairin, yazarın birçok yakındığı şey olabilir. Metnin ana düşüncesine birazcık odaklanmamızı gerektiren bir sorudur bu. Onun asıl yakındığını bulmaya çalışmalıyız. Haydi bakalım. Toplumsal yaşamdaki çeşitli gelişmeler düşünce yaşamına, bilime, felsefeye ve edebiyata da yansımıştır. Bu alanlardaki dehaların bir bakıma düşünce krallarının egemenliği sona erdirmiştir. Bilimde, felsefede ve edebiyatta artık deha kültür dönemi sona ermiş, onun yerini sıradan insanlardan hiçbir özelliği ayrılmayan araştırıcı insan yığınları almıştır. Bu insan sürekli durup dinlenmeden araştırma etkinliği içindedir. Bunun yanında bir düşünce ortaya atıldı mı onun etrafında hemen bir kümelenme olmaktadır. Bir süre sonra aynı kümelenme başka bir yeni düşünce etrafında olmaktadır. İşte bu günümüz düşünce tablosudur. Bu tablo insanlığı geriye götürmektedir. Şimdi kıymetli dostlarım, adam birçok şeyden yakınıyor değil mi? Bunlardan birincisi bir kere eski krallar kalmadı diyor. Düşünce kralları kalmadı diyor. Bilim falan geliştikçe onların artık diyor devri bitti. Belki bundan birazcık yakınıyor adam. İkincisi yeni düşünce üretimlerinin azalması. Ortada yeni bir düşünce olduğu zaman herkes üşüşüyor tepesinde. Haliyle yeni bir düşünce ortaya çıkmıyor. Yeni bir şey başka bir yerde çıkınca yine herkes onun başına üşüyor. Bu da yakındığı bir şey. Ama adamın asıl yakındığı şey işte bu günümüz düşünce tablosudur. Bu tablo insanlığı geriye götürmektedir. Şimdi bakalım. Düşünce krallarının eskisi kadar kalmaması, evet bu yakındığı bir şey ama asıl yakındığı bu değil. Orijinal fikirlerin üretilememesi asıl olan bu değil. Günümüz insanlarının içinde bulundukları düşünce tablosu.
Evet, asıl yakındığı bu. Bilimde, felsefede ve edebiyatta yeni fikirler üretilememesi. Evet, bundan da yakınıyor ama asıl bu değil. Toplumsal yaşamdaki gelişmelerin düşünce yaşamına etkisinden dolaylı yoldan yakınıyor ama asıl olan bu değildi. Peki devam edelim. Bu parçada yazarın yakındığı durum, şikayetçi olduğu durum. Türk edebiyatında son zamanlarda ulusallığa yönelme anlayışıyla hareket eden birçok yazar ortaya çıktı. Yakınıyor mu? Çıkaramadık. Halkı aydınlatıp ulusal değerleri işleme temel hedefleri oldu. Bunun yapılması gerekli ve zorunluydu. Ha, tamam. Demek ki burada bir yakınma yok. Fakat ulusallık adına bir ülkenin tüm geleneklerini ve değerlerini bir köyde aramaya kalkışmak, bunu sadece dar bir çerçeveden vermeye çalışmak doğru değildir diye düşünüyorum. Adamın yakındığı şey belli oldu. Yazarların ulusal konulara yönelmesi değil, hatta bunu bir zorunluluk olarak gördü. Konuların toplumun yararına olmaması, geçelim. Toplumun değerlerinin dar bir çerçevede ele alınması, evet, bu adamın yakındığı şeydi. Yazarların evrensellik anlayışına ters düşmesi, geçelim. Aynı konuyu işleyen birden çok yazarın bulunması, alakası yoktu. Peki devam ediyoruz. Yazarın yakındığı konu neymiş bakalım. Şiir üzerine yapılan tartışmalarda dilin önemini anlatan somut örneklerle şiiri ele alan yazılara az da olsa rastladık. Az da olsa diyorum çünkü şiirin önce bir dil işi olduğu unutuldu sanki. Son zamanlardaki şiir bolluğunda genç şairlere iyi bir şiirin önce iyi bir dille gerçekleşeceği anlatılmalıydı. Yalnız genç şairler için değil, eskiler için de geçerlidir bu yargım diyor. Şiirle ilgili tüm tartışmalarının yetersiz olduğu geçelim. Farklı konularda yazılmış birçok şiirin bulunduğu, bundan şikayetçi değil adam. Yani şiir bolluğu var diyor ama bu onun şikayet ettiği bir şey değil. Şairlerin eserlerinde Şairlerin eserlerinde dili gerekli özeni göstermeden kullandıkları dursun. Genç şairlerin şiir yazmanın bir dil işi olduğunu bilmedikleri artık bu. Şiir eleştirmenlerinin genç şairlere gerekli yol göstericiliği yapmayışları geçelim. Şimdi şairlerin eserlerinde dili gerekli özeni göstermeden kullandıkları, bu bizim yorumumuz olur. Ama bak şurada söylemişti. Genç şairlere iyi bir şiirin önce iyi bir dille gerçekleşeceği anlatılmalıydı. Demek ki bu adamlar bunu bilmiyor. Genç şairlerin şiir yazmanın bir dil işi olduğunu bilmediklerinden bu adam şikayetçi. Evet, dördüncü soru. Asıl yakınılan, dikkat, yakınılan başka şeyler olabilir. Orhan Veli kuşağı şairleri kendilerine karşı çıktığımız halde bizi okuyorlardı. Biz ikinci yeniciler de karşımızda yer aldıkları halde 60 kuşağını yakından izlerdik. Son 10 yılda çıkan genç şairlerin bizim kuşak ve bizden önceki kuşak sanatçı ve yazarlarınca yeterince izlenmediği kanısındayım. Bu durum sanatçılar arasındaki bağın kopmasına, sanatçıların birbirinden yeterince yararlanamamasına yol açıyor. Evet, adamın asıl şikayet ettiği nokta Birbirlerini izlemiyorlar. Bu bakımdan böyle kuşaklar arasında bir kopukluk var. Birbirlerinden bir yararlanamama durumu söz konusu. Bazı kuşakların bir sonraki kuşağı yeterince etkileyememesi değil, takip etmemesiydi mevzu. Kuşaklar arasındaki kopukluğun sanatçıların birbirinden yararlanmasını engellemesi müthiş. Kuşaklar arasındaki görüş farklılıklarının yaygınlaşması ilgisi yok. Kuşakların birbirini tanıma konusunda hiç çaba göstermemesi. Evet, adam bundan yakınıyor ama bunun götürdüğü sonuçtan yakınıyor asıl. B'dendir yakındığı, asıl yakındığı. Çağdaş şairlerin geçmişi unutup ondan uzak durması ilgisi yok. Cevabımız B seçeneği olacaktı. Evet, son soru. Haydi bakalım 5'te 5 yapanları tebrik ediyorum. Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? Ödüller. Genç bir şairin adının altı fosforlu bir kalemle çizilerek şiirlerinin tanınmasına olanak sağlıyorsa az şey mi bu? Neyden yakınacağını az çok anladık aslında. Ya da usta bir şairin şiire verdiği emeğin ödülle taçlandırılmasının ne sakıncası olabilir ki? Üstelik şiir kitaplarının hemen hemen hiç satılmadığı, dolayısıyla kitapçıların bu kitapları raflarına koymaya yanaşmadığı ve dağıtımcıların şiir sözcüğünü duyduğunda yüzlerini buruşturduğu günümüzde. Şiirin bu konumuna gönlü razı olmayan şairlerin verdiği emekleri bütün şiirseverlerin takdirle karşılaması gerektiği kanısındayım. Adamın şikayet ettiği şey şu. Ya aslında iki tane şikayet ettiği şey var. Biri, günümüzde şiir pek tutulmuyor özellikle yayın evleri tarafından. İkincisi ise daha genel olan, yani parçanın tamamında adamın şikayetçi olduğu şey, ya kardeşim bırakın ödül verilsin ya. Zaten şiir gelişmiyor. Zaten yayın evleri kapılarını açmıyor. Bari bırakın 3-5 tane şair var, onlara ödüller verilsin. Yani ödüllere karşı çıkılmasından adam son derece şikayetçi. Ödüllerin gelişigüzel dağıtılması değil adamın derdi. Günümüzde değer yargılarının değişmesi değil. Genç şairlerin ödül alınca ustalaştıklarına inanmaları değil. Sanatçıların yaratılarını oluştururken gerekli özeni göstermeyişleri değil. Adamın derdi niye ödüllere karşı çıkıyorsunuz? Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah 5'te 5 yapmışsınızdır. Netleri konuşalım yorumlarda. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum.